Merhaba millet, yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda zaten görüyorsunuz iki tane inşaatım boşta, laboratuvarım boşta ve ne var? Benim burada 2024 tane taşım var.
Ay koçum benim.
İstedim ki 5. inşaatçıyı sizlerle birlikte alayım.
Allah! Gerçek eğlence.
Yolumuz daha sonra tabii ki de 6. inşaatçı da olacaktır. O zaman emeğin karşılığı için kanalıma abone olmayı ve videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Cidden desteğinize çok çok ihtiyacım var. Şimdiden teşekkürler. O zaman zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Millet şöyle, zaten tüccardan başlamak istiyorum. Taş dedik. Buradan 10 ücretsizi çektik. Tamamdır. Bu arada ordum benim olmalı. Bakayım ordum var mı? Tamam, bir saldırı yaparız. Sıkıntı problem değil. Zaten videomuzda birazcık olsun, yani 3-5 dakika olsun. Şöyle şuradan takviye ekledim. Zaten elektron yokmuş. Şöyle bir tane güzel köy bulayım. Asıl köyde inşaatçılar hepsi çalışıyor. Orada yapacak bir şey yok ama neden bilmiyorum. Ganimet çıkmıyor asıl köyde. Şampiyon 2 ligindeyim. Şampiyon galiba 1 miyim falan. Şampiyon 2, şampiyon 1 arası takılıyorum. Şampiyon liginde ganimet çıkmıyor. Ölü köyler geliyor. Tamam, ölü köylerin ganimeti oluyor işte. Ama ganimet olmayan 200 bin, 300 bin yaklaşık zaten ekrandan gördüğünüz bu ganimetler geliyor. Onun için neden öyle bir durum var hiçbir fikrim yok.
Allah!
Tabii oluyor, güzel ganimetler de çıkıyor. Ama 10 köyden 9'u bildiğiniz pert köy oluyor. Neden öyle bir şey var oyunda şu anlık hiçbir fikrim yok. Orada da zaten ganimet kasıyoruz. Yılan Festivali'ni bu arada tamamlamaya çalışıyorum. Hem saldırı yapalım, biraz ganimetimiz olsun. Hem Yılan Festivali'nden biraz tamamlayalım. Hem de sonda 5. inşaatçıyı alalım. İnşallah onu da çalıştırırız. Allah'ın izniyle. Millet şuraya saldırmak istiyorum.
Aslanım! Aslanım benim!
500 bin altın iksiri var. 4K kara iksiri var. Tamamdır. Şöyle 1, 2, 3. Kraliçeyi alalım. Şöyle şu 4. Mükemmel. 1, 2, 3. Şöyle şu 4. Tamamdır. 2 taneyi nereye atayım? Öbürü nerede? Ha, biri burada. Öbürünü göremedim. Galiba dışarıda falan. Şöyle 2 tane de şuraya attım. Zaman kaybetmek istemiyorum. Bir tane ejder buraya. Bir tane ejder buraya. Tamam. Barbar Kral'la kraliçeyi yükseltmeye alacağız bu arada. Şöyle balonları önden arkadan ejderler. Bu arada hava patlatıcısına ters bir yönden girdim. Onu şimdi gördüm. Kral kraliçeyi şuradan bıraktım. Şu hava savunmasını alalım hızlı bir şekilde. Elektroyu da buradan yolladım. Temizliğe devam etsin.
Üst tarafta durumlar ne? Tamam, ejderlerimiz gelsin. Bu hava savunması biraz canımızı sıkacak. Ha, ve baya baya şekilde sıkacak ama inşallah hallederiz ya. Barbar Kralı ne vuruyor öyle? Tamam, XY vuruyormuş. Şöyle şu kompartmana gel gel Barbar Kral. Gel gel gel. Şu kompartmanda yeteneğini kullandım. Bence güzel bir noktada kullandım. En azından temizlik yapsın. Kompartman açıldı. Elektromuz tam can hayatta. Kraliçemiz hayatta ama canı biraz azalıyor. Yeteneği hala var. Sıkıntı problem değil. Bu arada biz daha doğrusu buradaki hava savunmasını almışız. 3 yıldız gelir mi? Gelir. Elektro bu arada güzel bir şekilde temizlik yapıyor. Şuna baksanıza ya. Çok güzel. Kraliçenin yeteneğini kullandım. Topu aldık. Savunma bazlı köyde pek fazla bir şey kalmadı. Yanlara bakacağım. Şurada bir tane lanet inşaatçı kulübesi kaldı.
Allah senin bin belanı versin.
Galiba arkadaş eskiden oynayıcı. Neden eskiden oynayan? Bizim burada yanlarda yani dört tarafta inşaatçı kulübesine koyan arkadaşlar eski bir oyuncular zaten. Eski düzenlerde bu vardı. Yaklaşık bahsediyorum 3 yıl 4 yıl önceden. Benim King ana hesabım 5 yıldır o hesabı oynuyorum. Ama ondan önce yaklaşık 2 yıl falan önce bir tane daha hesabım vardı. O zamanlar işte Labada Lubada oynuyordum Clash of Clans'ı. Ama bir noktadan sonra devamlı bir şekilde oynamaya başladım. Bu arada King benim birinci ana hesabım değil. O hesabı zaten çoktan kaybettim. Bilmiyorum Gmail'ini falan. Onun için uğraşmadım zaten. Şöyle 1500 parlak cevheri buradan çekelim. Ama King benim şöyle söyleyeyim, Clash of Clans'a giriş yaptığım, düzenli bir şekilde oynadığım ilk hesabım oldu. Tamam millet, laboratuvardan başlayalım o zaman. Altın bilette bir şey var mı? Altın iksir 10.000 kara iksirimiz var. Burada da 1 milyon altınımız var. Tamam, şunu çektim. Kara iksiri de çekelim. Hero yükseltmesine gideriz. Şimdi ben burada demirciye bir bakmak istiyorum. Demircide yükseltilebilecek bir şey yok. Zaten demirciyi galiba yükselteceğim mi? Hayır, yükseltmeyeceğim. Tamamdır. Yükseltmeye başlayalım o zaman laboratuvar kısmından. Şuradan bakayım ya en iyisi. Tamam. Büyücü, şifacı, atlatmamız var. Ben bir hero'lara bakayım. Hero'larla birlikte kara iksir yükseltmesine gidebilirsek kara iksirli birlik yükseltmesine gideriz. Gidemezsek de tüccardan altın iksir, daha doğrusu iksir çekeriz.
Tabii efendim.
Nerede benim kahramanlar salonu? Tamam, kahramanlar salonumuz burada. 23'e Barbar Kral, 21'e Kraliçe. Ben düşünüyorum ki kraliçeyi şuradan şöyle getirelim. Kraliçe yükseltmesi olsun. Barbar Kral'a yakınlaşsın. Aynı seviyede olsun diye düşünüyorum. Tamamdır. Bir tane inşaatımız kaldı. Bu arada iki tane inşaatımız var. Bunu da çalıştıralım. Onu daha sonra alacağım.
İksir toplayıcı. Kara büyü fabrikası. Millet. Kara büyü fabrikasını yükseltmeye biz alalım. İskelet büyüsü gelecek. Onu da laboratuvara ekleyelim inşallah. Onayla dedim. Gitti. Laboratuvara bulaşalım o zaman. Şöyle 10 binlik. Burada kaç iksir alabiliyorum baskın madalyasıyla? 25.000. Şöyle şunu bir çektim. Geldim laboratuvar kısmına. 30.000. Ben buradan iksir de çeksem olur mu? Baskın madalyaları. İksir kaç çekebiliyorum? 2 milyon 500 bin. Tamam. İksir de çekelim ya zaten.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya sıkıntı problem değil. Buradan dev mi yoksa büyücü mü yoksa kara iksirli birlikler mi? Kara iksirli birlikler henüz dursun. Barbar kralı yükseltmek aklımda var. Millet, büyücü taraftan şansımı kullanacağım. Büyücüyü bir gün 12 saatlik bir sürede yükseltmeye aldım. Buradan hızlandırma büyüsünü kullandım. 12 saati kalsın. Öbürünü yeni bir yükseltmede tamamlarız. Şuradan şöyle şuraya geldim. Şunu da şöyle buradan SS alayım. Şuradan aldım mı SS çocuğum? Tamamdır. Şöyle çık. Şuradan da bunu aldık. Buraya diktik. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana, millete artık 5. inşaatçımız var. Sıkıntı problemimiz yok. Yolumuz 6. inşaatçıya doğru olacaktır. Şöyle şurada da bir tane yükseltme yapalım. Barbar Kral neredesin? Tamam yavrum, gel şuraya. Şuradan da Barbar Kral'ı yükseltmeye aldım. Tamam, ana köyde sorunumuz, sıkıntımız şimdilik yok. Bu arada benim klan kalemde tamam kalsın ya, dursun. Kötü gün ganimeti diye kullanırız. Karanlık tarafta işler ne? Karanlık tarafta video bittikten sonra tabii ki saldırı yapacağım. Burada bu videoda yapmak istemiyorum. Burada bizim inşaatçı binamız 7. seviye ve yükselt diyorum. Gördüğünüz gibi bir tane bizim burada ismi neydi ya, unuttum. Tamam, ordu kampımız ve bizim burada dev topumuz var. Dev topu yükselttikten sonra, daha doğrusu alıp köye diktikten sonra inşaat binasını 8'e basmayacağım. Neden basmayacağım? Depoları fullleyeceğim. Ondan sonra inşaat binasını 8 sularına yollayacağım. Daha sonra 9 yapacağım ve 6. inşaatçıyı da inşallah sizlerle birlikte canımızın sağ olduğu sürece videoları yapacağım. İnşallah sizlerle birlikte alacağım Allah'ın izniyle. Karanlık tarafta da durumlar buydu. Buradan da bahsetmek istedim. Millet, o zaman yavaştan videoyu sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı ve videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Desteğinize çok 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 ihtiyacım var. Şimdiden destek eden herkese canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. O zaman hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.